Evet arkadaşlar, Burak Heryerde kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne oldu sizce? Her zaman bir şey oluyor ya. Roblox bölümünde her zaman Roblox'a giriyorum. Bakın bu sefer de küçüldüm, bu odanın içindeyim. Niye kız odasındaysam artık ben erkeğim bildiğiniz gibi. Oklar var ama burada okları takip edip gitmemiz gerekiyor. O bilgisayar oynarız. Ama çok küçüğüm, oynayamam. Sonra oynarım. Zaten ben Roblox'u neyden oynuyorum? Bilgisayardan. O zaman niye öyle bir şey yapıyorum? Aa, şeker. Arkadaşlar ben önceden oyunu oynuyordum. Dikkatlice gidiyordum her bölümde. Buradan geçerken şu şekeri görmemişim ve 9 tane şeker aldım. Sol altta da gördüğünüz gibi şu şekerlerden topluyoruz. Alıyoruz. 2 tane oldu. 10 tane var. Onları toplamaya çalışacağım. Ve giriyoruz eve. İnşallah evde bir şey yoktur. Bakın buraya da koymuşlar. Aslında biz bakın direkt girince oraya gidiyoruz. Ben şuraya da bakacağım yine de. Her yere evin bir şey olabilir. Allah! Düştük. Çok sakinim. Bakın arkadaşlar, oyunumuzun amacı burada benim bir görevim var. Görevim bu oyunda geliyor. Görevimiz 3 kere yanarsak ya 3 yıldız alamayız. Her 3 yanışımda bir yıldız gidecek. 3 tane yıldız var. İnşallah ölmem. Şuraya da tarayayım da var mı diye bakayım bir şeker. Şeker çok önemli. Şekerler nereye götürüyorsa beni artık hiç bilmiyorum. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Dur, fincanın içine girdik mi şu an? Yok. Fincan mıymış? Fincanmış, evet. Ben başka bir şey de olabilirdi yani, yanlış söylemeyeyim size. Checkpoint. Bir bakayım yine de. Şeker çok önemli benim için. Şu ana kadar da hiç yanmadım. O çikolata şelalesi atlayamam, ölürüm. Bu bir oyun. Düşünsenize gerçek sanıp patlayan bir kişi varmış. Boşuna ölürdü ve bir canı giderdi.
Hani 3 yıldızlı vardı ya arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şeker var mı? Yoksa geri dönüp alırım. Benim için şeker bayağı bir önemli. Şuradan şuraya. Altlarda bir şey var ama ekran kara gösteriyor. Böyle bir şeylerin üstünden zıplıyoruz. Bu ananas olabilir mi? Ananas da hiç yemedim ve yesim geliyor. Var mı? Yok. Şuradan şöyle mi atlayacağız? Evet. Bismillah diyoruz ve Allah rahmet eylemesin diyerek atladık. Ah, şeker. Güzel. Yine de bakayım. Şuralara da şöyle. Şeker benim için bu oyunda çok önemli. Şekerli. Çocuk öldü. Daha acaba neredeyiz? Üstte gösteriyor ortada. Şöyle arkaya bakalım. Hiç unutmayacağım arkaya bakmayı. Burada yok yok. Anladım, burada yok. Onun için bakmayacağım. Ha, orada bakın. Çilekli lollipop, kirazlı lollipop. Ama bu şeker. Lollipop değil. Ne olmuş yani? İlla ki lollipop mu olması gerekiyor o zaman? Şekerli lollipop. Limonlu lollipop olur. Oha, daha üçüncü şeydeyiz. Ne ara? Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Bebeğe bak. Niye burada bebek var? Barbie'ye benzer. Bir de oturmuş. O canlanmayacak deme. Siyah. O canlanmaz. Oyunun girişinde de onun fotoğrafı vardı. Her oyunda ne olacak? O canlanacak. Her oyunda öyle oluyor. Haydi. Ay, şeker. Altıncı şeker. Bastım. Dur, atladı ve iniyor. Geliyorlar. Şuna hiç ölmedim. Bir jump. Allah vuruyormuş. Jumpscare değil. Buraya da gitsene. Ha? Dur bir gelebiliyor mu? Gelmiyordur. Hide diyor. Yani saklan. Bu takıldı. Ben şuradan o zaman yalvar. Aa, takıldı. Hide. Üstü de var buranın ama arayacağım ben şeker var mı diye. Orada takıldı o. Tamam, şeker yok. İşte gidelim. Buradan bir yerde şeker çıkar kesin. Şuraya da bakalım da bir daha gelme. Gelme.
Bir kere daha butona bastık. Şeker var mı? Yok. Güzelce soruyorum. Güzelce. Arkadaşlar abone, like, bildirimler açmayı, tıklamayı unutmayın. Son olarak da kırmayı. O butonları kırın be. Gerçek anlamda kırın değil yani. Basmanızı istiyoruz. Bir de kırırsanız falan. Şeker. Kaç tane şekerimiz var? 7. Ondan 7 çıkar. 3 tane şeker kaldı. Yani oyunumuz. Oyun çok kısa galiba. Çünkü şimdiden yani yaratığı gördük. Her oyunda oluyor. Önce yaratık gelir zaten. Hadi. Şuradan da oraya az kaldı. Aa, şeker gördüm. Hayır. Ah, ah, şeker, şeker, şeker al, şeker al. Şeker benim için çok önemli. Söylemiştim zaten. Evet, 8 tane. 2 tane şeker kaldı. Oyun çok az galiba. Şu, bak buranın taktiği böyle. Hep ileri git. Sonsuza kadar dermişim. Tabii ki de bakacaksın. Sonsuza kadar gidersen şanssızlığa uğrayabilirsin. Geç bakalım. Hadi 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 hadi. Geç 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 geç. Geçtim. Checkpoint. Nereden anlıyorum? Checkpoint yok. Skip var. Yani geçmemizi istiyor yani. Skip'in olduğu yerde biz bakmadık. Dur. Arkaya git bak şeker var mı diye. Yok. Dur, var mı? Yok yok. Şu skip yıldızını şeker zannettim. Oraya da gidebilirdim yani. O kadar da sanmayın beni. Mi? Arkadaşlar bu arada like kardeşim geldi arkadaşlar. Hızlıcık şey yaptım ama kardeşim geldi. Biraz onunla uğraştım. Geç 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 geç. Koş koş koş. Şeker görüyorum, şeker görüyorum. Şeker. 8 9. Bir tane kaldı. Onunla da 10 oluyor.
Hadi bir tane kaldı. Onu <sighs> ben nereden bilebilirim bu aylara? Niye ay koymuşlar? Şeker var. Lollipop koysaydınız her şey, bir de lollipop dediğim için lollipop oluyormuş. Ben şu ana kadar kaç kere öldüm? Bir kere mi, iki kere mi, kaç? Arkadaşlar ben şimdi doğruyu söyleyemem. Siz bakın, gerçekten ben kaç kere öldüğümü bilmiyorum. Bence iki. Son bir kere daha ölürsem de bir yıldız gidecek. Hadi. Şuradan da şuraya. Şeker yok değil mi oralarda falan filan? Almayız bir de zıplıyorum görmek için arkadaşlar. Yani boşuna zıplıyorsunuz demeyin. Şöyle ayıcıya. Ayıcık sence şeker var mı? Var mı tatlı ayıcık? Yok. Bu Mahmut'a benziyor bizim. Ama kız oyuncağı. Mahmut'a soracağım. Senin kız arkadaşın var mı diye. Hayır. Düşmek istemiyorum. Bir yıldızım gider. Hadi. Şeker var mı yok mu? Yoktur ya. Savaş yeri kesin, bu yerde savaşacağız. Çünkü öyle. Oo merhaba, ben geldim. Acaba burada ne yapacağım? Beni göreceksin tabii ki de. Bırak oyunda. Ben seni hapur şupur yenerim. Çok kolay arkadaşlar. Sadece kaçacaksınız ve vuracaksınız. Aa, yaklaşınca vuruyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Burada üstünüze değmesi için şanssızlık gerekir demiştim. Ha, üstüme şeker atıyor bir de. Barbie misindir, nedirsin? Yapma şunu. Çünkü sonu kötü olur. Ha! 270. Tekte geçerim bence. Öldürdük. Niye kızım? Niye ben bir kızım? Ya bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Aha, avize düştü.
Be. Niye ben kızım? Çok saçma. Oynayıp tavuk şarkısı. Tı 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 tı. Çok eğlenceli. Avize düşmemiş avize. Oyunun yapımcısı bunu düzelt. Bence çok kötü olmuş. Şeker. Son bir tane şeker kaldı. O şeker nerede? Son bir tane ya. Son bir tane şeker. Yine 9 tane, bir tane şeker kaldı. Bir tane. Lütfen. Aa, aa. Dur, biz şurada değil miydik aslında? Bilgisayar da var. Evet. Şuradan indik. Buradan başladık. Hatta burada kare vardı. Oha. Dur bir. Aa, büyümüşüz. Oyun bitmiş galiba. Oyun bitmiş, evet. Burada bir şey mi var? Arkadaşlar, oyuna geçiş yapmadan. Orada bir şey yokmuş. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik ama bu sefer sonunda bir şeyler yapayım diyorum mesela. Şunu alınmıyor galiba o. Onu almayayım, hadi hadi. Şu jump'u da al. Benim ismim var mı diye bakıyorum. Yokmuş. Aga be. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Bir şeyler yapacağım dedim. Hadi yapayım. Burada bir şey... Dur. Oha. Oyunun bug'ını bulduk. Arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Bence yapacak bir şey kalmadı. Baksanıza, her şeyi yaptık. Aa, en baştan başladım ama burada videoyu bitire. Aa, hala hızlıyım, durun. Vın. Dur, o son şeyi de alabilirim galiba. Şans bu benim için, doğru. Nerede, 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 nerede? Ya, checkpoint aldım deme. Deme. Alınıyor mu? Vallahi billahi. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Son dediğiz ama beğendiyseniz abone, like, bildirimleri açın ve ne yapın, yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. İstediğiniz oyunları yazın istiyorum ben. Utanmayın sakın. Burada videomuzun sonuna geldik. Herkes kendine sağlıcakla iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.